Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumuzu tanıştıracağız. Onu seveceğiz birazcık. Şimdi kaşınıyor burada. Sevmedim. Yavaş yavaş seviyorum ben. Bunlardan yiyor mu? Ay çırpınıyor. Ay çok tatlı ama küçük küçük verelim. Ay ay ay.
Ada benim ben.
Arkadaşlar ben morlardan vereyim. O daha iyi.
Ben bunu.
Şöyle. Ay.
Böyle.
Kapatmaya çalışıyor arkadaşlar.
Aa.
Ay.
Nerede?
Şimdi.
Ben.
Ay düştü.
Birazcık daha. Birazcık.
Yiyor arkadaşlar. Ay çok tatlı.
Bir de. Hem de. Bakayım. Ama
İsmi ne Naz?
İsmi Bulut arkadaşlar.
Konuşsana onunla biraz aşkım diye.
Tamam tamam
Babacık. Babacık. Bulut. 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 Seveyim mi seni? Cici. Cici. Ay kendini sevdik tamam mı? Ay çok tatlı yiyor. Ana büyüyen zamanlarda kurabiye tarifi yapacağız yemekte filan. Bunlar da yemde. Ay çok tatlı çok tatlı. Ay.
Tata mama
Kaşıyor ama.
Ma.
Kaşıyor.
E.
Şimdi çok minik veriyorum. Çünkü ağzı çok küçük onun da.
Ale. E. Ma. Pipi.
Sonra da böyle kafasını çeviriyor. Çok parçalamışsın evet ama.
Yok. Ben ne diyeceğim ben? Masayacağım ben de.
Babacık. Ay ya yazıyor. Aşkım. Aa, bak kemiriyor. Kemiriyor. Ay çok tatlı ya. Aşkım. Babacık. <laughs> Arkadaşlar onu konuşturmaya çalışıyoruz biz. Şu anda kaşınıyor.
Dedi.
Çok tatlı.
Şimdi
Çok büyük verdim.
Ay. Korkuyor arkadaşlar değil mi?
Cici kuş, cici kuş.
Cici kuş.
Aşkım.
Babacık. Cici kuş, babacık, aksım. Ay, yemin şöyle. Bak çok küçük veriyorum. Ay, çırpınıyor. Ay.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
<laughs> Yemek al sana yemek. Al bakayım ye. Ye. Yiyebildiğini yesin.
Elini al bakalım gelecek mi?
Tamam. De. Dur, der mi? De. De. De diyor benim kuzum. Çok yoruldu. Hep ısıyor. Bir yerlerde diziyor. Gelmiyor. Bana birazcık karıştı. De. Sıkmaya çalışıyor kafesinden. De. Elime böyle alıyorum acaba. De. Gel cici kuş bak Öykü. Öykü parça parça yapma. Bak korktu. Ay. Öykü dur, onu yemiyor işte. De. De. Onu sevmeye çalışacağım.
Öykü sen de ver kızım hadi.
Bak bunlardan bak, bunlardan bak. Ah. Dönmeye çalışsın yeşili. Dur. Veremiyorsun değil mi? Ay. Öykü elime alayım mı? Koluna koyayım mı senin? Gel. Gel.
Al bakalım eline. Elini alıyordun ya.
Tamam. Bak. Avcıya geçmesin diye. Avcı diye arada.
Avizeye alıştı çünkü.
Evet. Bak. Bak git. Gel buraya. Bak evine deme. Gel seni seveceğiz. Aa, avcıya gitmedi ama. Çok tatlı. Ay çok tatlı benim kuzum. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel arkadaşları tanıştıralım mı seni de?
Gel.
Gel. Benim elime gel tamam mı?
Aşkım, aşkım, aşkım.
Gel. Gel. Kamerayı bana ver aslında baba. Gel. Gel küçük kuşum. Oraya çıkma. Çıkmasın oraya bak.
Yerine götürelim hadi.
Dur, bak, bak.
Kafesine.
Şimdi. Buna aksi yaparız.
Öykü. Al.
Gel.
Oy.
Aa, ay abici gitti arkadaşlar.
<laughs> Avize'ye gitti yine.
<laughs> Dur ben alayım mı baba? Ay ben alayım mı diyorum.
Avizeyi çok seviyor çünkü.
Çünkü evet. Ama çiğretiyor. Oradan alıştırmıyoruz arkadaşlar. Aa gitti yine. Şimdi arkadaşlar.
Evet, burası onun yeri.
Evet.
Burayı çok seviyor.
Evet. Şimdi baba ben çekeyim, sen alsana. De. De. De vereceğim şimdi.
Bakalım yerine ne zaman gidecek?
Bakalım bakalım. De.
Gel.
De.
Gel oğluş.
De yo. Ay yine oraya gitti arkadaşlar. Bak koşuyor.
Gel hadi babaya gel.
Dur. Bana ver baba. Bana ver. Ben çekeyim mi? Hadi. Hadi kafesine.
Kafesine hadi.
Ya, mama ye.
Evet, kafesine gitti.
Mama mama ye.
Hadi oradan konuşun siz onunla.
Mama ye.
Tamam.
Mama ye.
Cici kuşum, cici kuş.
Babacık.
Babacık, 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 babacık.
Ne?
Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Ay. Gitmek istiyor mu? Hayır mı? Ay, ut, ay, duruyor ki.
What? Aç, aç.
Elimi alayım mı?
Alabilirsin.
Tamam. Ismasın inşallah.
Sıkmadan.
Sıkmayayım, tamam. De, de.
Korkarsa bir daha gelmeyebilir sana.
Tamam, o zaman böyle yapalım. De, de küçük kuşum. De, ay, de, de.
Neyse bana yiyecek.
Bunu.
Öykü merhaba de kuşa hadi.
Merhaba de.
Öykü.
Merhaba, merhaba. Dur. Çekil oradan. Çekil. Cama gitti
Biraz darı ver bakalım istersen, darı.
Ha?
İçindeki yem var ya, ondan verebilirsin.
Yemin bana bakacak. Bunu
Bunu yemezse suyun kekinden veririz. Bak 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 bak. Kokuyor ağzında.
kalmayacak.
Aa düştü. Bunu yer inşallah.
Size kapayacak.
Böyle bir tane yeme var.
Açacak.
Düşürmeyeyim böyle. Ayşe de. Ay, ay düştü ama. Hı? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basmayı unutmayın.
O zaman ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, devamını çekeceğiz bunun. Dersiniz. Bay bay. Öykü bay bay de arkadaşlar. Kuş da bay bay desin.
Bu tarafa doğru dön.
Bye bye.
Bay bay yap hadi. Bana doğru dön. Öykü.
Ne kadar ben?
Çok tatlı.
Başına kadar ben?
Şimdi arkadaşlar ben onu konuşturmaya çalıştıracağım elime alıp.
Ben ne kadar?
Bay bay.
Bye bye.